Merhabalar, ben psikolog ve aile danışmanı Günnur Deniz Güzel. Bugün sizlere otizm spektrum bozukluğundan bahsetmek istiyorum. Otizm, doğuştan gelen ya da yaşamın ilk yıllarında ortaya çıkan karmaşık bir nörogelişimsel bozukluktur. Otizmin bilinen tek bir sebebi yoktur. Hem genetik hem de çevresel faktörler etkin rol oynamaktadır. Otizmde erken tanı ve müdahale hayatidir. Çocuğun en yakını olan ebeveynin fark edebileceği en yaygın otizm belirtileri ise göz teması kurmama ya da kurmaktan kaçınma, konuşmama, geç konuşma ya da önceden kazandığı kelimeleri söyleme yeteneğini kaybetmesi, ismiyle seslenince bakmama, tehlikelere karşı duyarsız olma, kelimeleri ve cümleleri tekrarlama, tekrarlayıcı hareketlerde bulunma, nesneleri sıralama, sembolik oyun oynamama, koku, temas, ses, ışık gibi duysal uyaranlara tepki verme, motor planlamada güçlük çekme gibi iletişim kurmayı ve sosyalleşmeyi zorlayan davranışlar dikkate alınmalıdır. Bu davranışların görülmesi durumunda bir uzmandan destek alınmalıdır. Otizmin bilinen bir tedavisi yoktur. Fakat otizme müdahalede en etkili yöntemi eğitim olduğu bilinmektedir. Otizmli çocuklar için uygulanan özel eğitim programları, psikoterapi, uygulamalı davranış analizi, ergoterapi, duyu bütünleme, dil terapisi gibi destek hizmetlerinden yararlanabilirsiniz. Kurumumuz bünyesinde Profesör Doktor Bünyamin Birkan ile çalışmakta olduğumuz ABA programı mevcut olup, belirtmiş olduğum uzmanlıklardan ve hizmetlerden destek alabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.